Şimdi önce sağlam bir ip ya da urgan temin etmeliyiz ve kesintisiz olması lazım. Yani düğümlük benzeri yamalanmış olmaması gerekiyor ve sağlam olduğuna emin olmamız gerekiyor. Yani eski bir urganda bu iş olmaz. Öncelikle boynuz ya da kafa bölümünü sıkı sıkıya kör düğüm atıyoruz. Kör düğüm. Daha sonra ipi gövdeye doğru uzatarak ve alttan geçirecek şekilde hareketli bir düğüm oluşturuyoruz. Hareketli. Yani alttan geçirip altından geçirerek hareketli bir düğümü. Aynı şekilde tekrar göğüs bölgesinden yine alttan geçirerek tekrar bir hareketli düğüm oluşturuyoruz. Son üçüncü halka tekrar uzatarak ipi ve karın bölgesinden, arka ayakların önünden tekrar bir hareketli düğüm oluşturarak uzatıyoruz. Bu şekilde oluşabilecek kazaların minimize ederiz. Yani bayramda bayram tadıyla geçirebilmek için, hastanelerde geçirmemek için bu yöntem son derece kolay, basit, her evde bulunabilecek iplerle, sağlam iplerle rahatlıkla herkesin yapabileceği büyükbaş yatırma tekniği ve hiçbir zorluğu yok. Gördüğünüz gibi tek kişi de yatırabiliyor, iki kişi de yatırabiliyor. Yani bir ton da olsa hiç fark etmez. Tek yapacağınız şey bu ipi bu şekilde hayvana dizmek.
Gelin mi?
Gidiyoruz.
Gelin mi?
Gel.
Dur. Ha, şimdi.